Allah Azze ve Celle Bakara suresi yüz otuz sekizinci ayette Estaizu billah. Sıbgatallah ve men ahsenu minallahi sıbgah. Allah'ın boyasıyla boyanınız, boyası Allah'tan daha güzel olan kim olabilir? Burada da Allah'ın boyasından bahsediyor, sıbgasından bahsediyor. Bir defa Allah'ın boyasıyla boyanmamız gerekiyor. Akabinde de Allah soruyor. Ve men ahsanu minallahi sıbga. Boyası Allah'tan daha güzel kim olabilir? Demek ki en güzel boya, en mükemmel boya, en muhteşem boya Allah'ın boyası. Her müminin Allah'ın boyasıyla boyanması gerekir. Üzerinde Allah'ın boyası olduğu halde toplumun karşısına çıkması lazım. Peki Allah'ın boyasıyla boyanmak ne demektir? En güzel boya Allah'ın boyası ise ve biz de bu boya ile boyanmamız Allah tarafından bize emrediliyorsa, teklif ediliyorsa, Allah'ın boyasıyla boyanmayı nasıl anlayacağız? Bu meseleyi nasıl çözeceğiz? Ben kısa bir tarif vermek istiyorum. Sevgili gençler, Allah'ın boyasıyla boyanmak demek her şeyden önce rengini belli etmek demektir. Safını netleştirmek demektir. Kimden yana olduğunu ortaya koymak demektir. Allah'ın boyasıyla boyandığınız andan itibaren safınız, yeriniz, çizginiz bellidir, istikametiniz bellidir. Ben Allah'ın boyasıyla boyandım, Allah'tan yanayım. Allah'ın hizbindenim. Allah'ın dinindenim. Allah'ın yolundayım. Allah davası için baş koydum. Tercihim, teslimiyetim, tevekkülüm, teveccühüm Allah'adır. Allah içinim ve ona dönücüyüm. Namazım, ibadetim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi içindir. Ahdini, andini ortaya koymuş oluyor. Bu bakımdan herkes rengini belli edecek. Herkes safını belli edecek. Yaşadığımız çağ, renk savaşlarının yoğun bir şekilde yaşandığı bir çağdır. İşte bu renk savaşlarında biz Allah'ın boyasıyla boyanarak rengimizi belli edeceğiz.
İdeolojik boyalardan, politik boyalardan, ekonomik boyalardan, etnik boyalardan, ulusal boyalardan, milli boyalardan arınacağız. Sadece ve sadece Allah'ın boyasıyla boyanacağız. Güçlü olmamız, güzel olmamız buna bağlı. Çünkü en güzel boya Allah'ın boyasıdır. Biz güzelleşmeyi, güçlenmeyi sentetik boyalarda, kozmetik boyalarda aramayacağız. Özellikle renksizleşmeyeceğiz, renkten renge girmeyeceğiz, arazinin rengine uymayacağız, konjektürel boyalardan kaçınacağız. Müslüman gittiği yere renk verendir. Arazinin rengine uyan değildir. Gittiği ortamlara göre renk değiştiren değildir. Sistem, çağ, toplum, zaman, zemin ne olursa olsun her yerde müminin rengi bellidir. Allah'ın boyasıyla boyanmıştır. Ondan daha mükemmel bir boya, bir renk de zaten söz konusu olamaz. Bu bakımdan, bu anlamda gittiğimiz yerde farkındalığımızı ortaya koymuş olacağız. Gittiğimiz yerde şöyle demelerinin, haza Müslüman, gerçekten dava adamı, gerçekten davasının adamı, Allah adamı diyebilmeliyiz, dedirtebilmeliyiz. Cahili boyalardan, beşeri boyalardan, İslam dışı tüm renklerden, algılardan, boyalardan kendimizi koruyacağız. Grileşmeyeceğiz, flulaşmayacağız. Konsepte göre, konjöktüre göre, iktidara göre renk değişimine gitmeyeceğiz. Buna tenezzül ve tevessül etmeyeceğiz. Allah Resulü'nün şu hadis-i şerifi aklıma geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabesiyle birlikte otururken bir sahabi soru verir Efendimiz'e. Ey Allah'ın Resulü, hayırlı Müslüman kimdir? Efendimiz şöyle cevap verir. Men zekkerekum billahi ru'yetuhu. Hayırlı Müslüman o kimsedir ki görüldüğü vakit Allah'ın hatırlandığı kişidir. Onu görüyorsunuz, Allah gündeminize giriyor. Allah'a çağrışım yapan, varlığı Allah'a işaret eden kişi hayırlı Müslümandır. Yani bizi gören, rengimizi gören, boyamızı görenin gündemine Allah girecek, İslam girecek, İslam davası girecek. Konuşmasak bile Allah'ın boyasını taşıyoruz ya, her şeyi orada rengimizi belli etmiş olacağız.
Ben bu ayetin daha iyi anlaşılması için Asr-ı Saadet'ten bir kareyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Ebu Zer'ul Gıfari ile Bilal-i Habeşi ilk Müslümanlardan. Bir gün Ebu Zer ile Bilal arasında bir ağız kavgası olur. Tartışırlar. Tartışmanın dozu büyür ve beklenmedik bir aşamaya gelir. Ebu Zer dönüp Bilal'a o bir anlık tartışmanın öfkesiyle "Ey siyah kadının oğlu, ey kara kadının oğlu" diyerek Hazreti Bilal'ı üzecek, incitecek ağır bir cümle kullanır. Bilal-i Habeşi Müslüman olduktan sonra bir Müslümandan böyle bir hakaret görmemişti, işitmemişti. Çok üzülür. Ama Ebu Zer'e cevap vermez. Doğrudan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna gider. Ey Allah'ın Resulü, kardeşim Ebu Zer bugün bana böyle böyle dedi. Ey kara kadının oğlu diyerek hakaret etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ebu Zer'i çağırır. Ya Ebu Zer, Bilal'a böyle böyle diyen sen misin? Kara kadının oğlu diyerek hakaret eden sen misin? Ebu Zer bin pişman. Ama bir defa ağzından çıkıvermiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Ebu Zer, beyaz kadının oğlunun siyah kadının oğluna hiçbir üstünlüğü yoktur. Takva dışında. Öyle bir söz sarf ettin ki, denizleri kirletecek bir cümle sarf ettin. Derisinin rengiyle övünen Ebu Zer, kan rengiyle, ten rengiyle övünen ve derisi siyah olduğu için, cildi siyah olduğu için Bilal'a hakaret eden Ebu Zer bin pişman. Özür diler Allah Resulü'nden, tövbe istiğfar eder ve doğrudan Bilal Habeşi'nin kapısına gider. Bilal Habeşi'nin kapısının eşiğine yüzünü kor ve içeri şöyle seslenir. Vallahi kardeşim o siyah tozlu ayaklarıyla gelip başıma basıp geçmeden, hakkını helal etmeden ben bu eşikten başımı kaldırmayacağım. İçeride Bilal bu sesi duyunca gelip bakar ki Ebu Zer başını kapının eşiğine koymuş, helallik bekliyor. Eğilir, eşikteki başı kucaklar kaldırır, öpmeye başlar. Vallahi bu baş basılıp geçilecek bir baş değil, öpülüp koklanacak bir baştır. Helalleşirler ve kucaklaşırlar. İşte Allah'ın boyasıyla boyanan iki mümin.
Allah Resulü'nün terbiyesinden geçmiş iki Müslüman. Bugün bu boyaya ne kadar da ihtiyacımız var değil mi? Altının sarısı, gümüşün beyazı, doların yeşili ne kadar da bizi meşgul ediyor. Kırmızı halılar, kırmızı koltuklar nasıl da bizleri baştan çıkarabiliyor? Dünyanın renkleri, sesleri nasıl da başımızı döndürebiliyor? Ya da tuttuğumuz takımın rengi nasıl da bizi etkileyebiliyor? İşte tüm bu renk cümbüşü içerisinde en güzel renge yöneleceğiz. En güzel boyayla boyanacağız. O boyayla ahirete gittiğimizde Allah Resulü da bizi Allah'ın boyasıyla boyanmış olan bizleri tanıyacaktır. Havz-ı Kevser'de buluşmak inşallah nasip olacaktır. Bu bakımdan başka boyalara ihtiyacımız yok. En güzel boya olan Allah'ın boyasıyla boyanmak için el birlik gayret edeceğiz.